on yedi Nisan Perşembe günü Cumhuriyet Halk Partisi Muğla İl Başkanlığı tarafından Bodrum'da başlatılan Adalet ve Dayanışma Yürüyüşü üçüncü gününde Yatağan'a ulaştı. Cumhuriyet Halk Partisi Muğla İl Başkanı Zekican Balcı öncülüğünde gerçekleşen yürüyüşe çok sayıda partili ve vatandaş katılırken, yürüyüşün Silivri Cezaevinde tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere tüm mağdur yurttaşlar için gerçekleştirildiği belirtildi. Yürüyüş boyunca halkla sık sık bir araya gelen katılımcılar adaletin ve demokratik hakların savunusu adına güçlü bir dayanışma mesajı verdi. İl Başkanı Zekican Balcı, yürüyüşün pazar günü saat on yedide Cumhuriyet Halk Partisi Muğla İl Başkanlığı önünde sona ereceğini ifade ederek tüm yurttaşlarımızı bu haklı yürüyüşün finalinde yanımızda olmaya davet ediyoruz dedi.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.